Zombie Apocalypse.
Bir tane. Kanka low bayağı low. Duvar arkası öldürdü beni. Dört canım var ya. Erim biraz daha aşağı.
Bu ne lan? Ben niye korktum lan bundan?
<laughs> Bu ne lan?
Ben niye korktum bu arada ondan harbi? Oha! Ananı sikeyim! <laughs> Buraya scared me? Çok korktum. Çok korktum.
Ice kill.
Çok korktum oğlum böyle.
Siyahı daha çok kararttı. Beyazı geceyle kapattı. İçine çeker bu karanlık seni, içine çeker bu karanlık.
Pahalı ama. Kanka siz oynayın ben.
Siyahı daha çok kararttı. Beyazı geceyle kapattı.
Abres değil de geldi abi.
Şu A4 çok pahalı ama.
İçine çeker bu karanlık seni, içine çeker bu karanlık. Havaya bak, simsiyah lan, Çıkamıyor gündüzü olmuşum dümdüz. Yüzüme bak, ey. Kanın çıkar ya, canın çıkar ya. Videoda katana var, yumruğum demir kırar. Sen neden bahsediyorsun deyip duruyor bu gerçekler. Sürtüğüm var diploması ama yine orospum o gerçekten. Üstümde bu derimi yakar, hiçbir sikte hissetmem. Kaskatıyım hepsine karşı, sadıksan bilirsin terk etmem. Hata yapacak zamanım yok. İşliyorum tıkır tıkır. Ben anlamam demirden paslanmaz çelik kon. Parlıyorum ışıl ışıl. İster olsun kafası güzel genel mod. Ben isterim destemi şıkır şıkır. Umrumda değil şarnın senin egonun bacağı omzumda çıtır çıtır. Altından dişimle kıkır kıkır. Gülüyorum diyor ki nasıl da gıcıksınız. Alışsanız iyi olur çünkü uzun bir süre daha buradayız ya. Pelerin yok ben de uçuyorum kanatsızım. Fıstığım söyle bana kafan nasıl? Baksana gözlere kıpkırmızı. Red Key.